Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah. İnnallâhe ma'as sabirin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Men bena mesciden yebtagî bihi vechellahi benallahu lehu beyten fil cenneh. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Kıymetli kardeşlerim, ezan ve kâmet arasındaki duanın fazileti hakkındaki hadis-i şerifleri gördükten sonra şimdi yeni bir konuya başlıyoruz. Mescitleri bina etmenin teşviki hakkında hadisler. Yani mescitleri bina etmek ne kadar kıymetli, onları göreceğiz inşallah. An Osman ibn Affan radıyallahu anh, Osman bin Affan radıyallahu anh'ten rivayet edildi. Osman bin Affan radıyallahu anh kim? Hulefai Raşid'inden Hazreti Osman radıyallahu anh. Ennehu kâle, o mübarek buyurdu ki, İnde kavlin nâsi fîhî hîne bena mescide Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ne zaman ki Osman radıyallahu anh hilafeti döneminde Mescid-i Nebevi'yi, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptırmış olduğu mescidi tekrar ne yapıyordu? Düzeltiyordu. Mescitleri biliyorsunuz belli bir zaman sonra tekrar bir restore etmek gerekiyor, tadilat etmek gerekiyor. O zaman insanlar biraz şey yapmışlar, eleştirmişler. Demişler ki yani masraf yapılıyor, gereksiz masraf yapılıyor manasında bir şeyler söylemişler. O da demiş ki inneküm eksertum aleyye, siz benim hakkımda ileri gittiniz. Ve inni semi'tu Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem yekul, halbuki ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle söylerken işittim. Men bena mesciden yebtagi bihi vechallahi, kim Allah'ın rızasını ümid eder olduğu halde mescit inşa ederse, bir mescit inşa ederse, Benallahu lehu beyten fil cenneti. Allah Celle Celaluhu ona cennette bir köşk inşa eder. Böyle duyurdu, böyle duyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize. Ben de onu duydum, işittim demiş Hazreti Osman radıyallahu anh. Yani kim mescide efendim en baştan bina etmek olur, sonradan onu tadilat, tamirat yoluyla bir takım efendim mescit hakkında inşaatına yardımda bulunur. Mesela kıymetli kardeşlerim, Osmanlı'da kalma eserler var. Bir tanesi de şu an içinde bulunduğumuz bu mescittir. Piri Mescidi, Piri Mehmet Paşa Camisi. Yani Yavuz Sultan Selim zamanı, Kanuni Sultan Süleyman zamanı ikisinde sadrazamlık yapan, vezirlik yapan büyük devlet adamlarından bir tanesi o Piri Mehmet Paşa, o yaptırmış mübarek. Çok da yerde yaptırmış, bir yerde yaptırmamış. Mesela burasını Allah razı olsun birileri sebep olmuşlar, ihya etmişler. Hemen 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 yani tamamı yıkılmış, kalmamış. Bu eserden bir şey kalmamış. Ne kadar güzel bir şey bu eserin tekrar kazandırılması, bunda tekrar ibadet edilmesi. Çünkü bu zat öyle mübarek zatmış ki burayı külliye şeklinde yaptırmış. Külliye şeklinde yaptırılması şu demek, hem medrese var, yani yaptırmış olduğu bu müştemilat içinde ilim de okunuyor. Efendim hem mescit var, namaz kılınıyor, aşevi varmış mesela, aşhane, bir şeyler dağıtılıyor, garip kuraba doyuruluyor. Tam Rabbimizin rızasının kazanılacağı böyle toptan bir ameliye, toptan yani birkaç yönden Rabbimizin rızasını kazanmak için büyük bir çalışma olmuş burada. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri de mübarek gelmiş. Bakın burada medresede, o Piri Mehmet Paşa'nın yaptırmış olduğu medresede hocalık yapmış, müderrislik yapmış, talebe yetiştirmiş, irşad etmiş, insanları irşad etmiş. Şimdi o yaptıran mübarek, böyle çok mübarek bir zatın insanları yetiştirmesine vesile oldu. Ne kadar büyük bir kaynakla ahirete göçtü gitti. Şimdi ne olmuş? Sonradan tabi binalar belli bir süre ayakta durabiliyorlar. Eski binalarda ne hikmettir? Daha büyük kuvvet var. Çok uzun asırlar duranlar var mesela. Fakat onlarda da belli bir güçlendirmeye gerek duyuluyor. Mesela ben yakın zamanda duydum. Ayasofya'ya Mimar Sinan, o büyük mimar kuvvetlendirme yapmış.
Yani aslında meşhur bir hadiseymiş ama yani zaman zaman demek ki Mimar Sinan'ın yaşadığı dönemi düşünün, ne kadar sene önce. O zaman da ne yapmış Osmanlı? O binayı tekrar elden geçirmiş, tadilat, tamirat yapmış. Gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Yani her binada bir böyle kuvvetlendirme gerekiyor. Bugünün binalarına bakıyorsunuz, 50-60 sene sonra efendim muhakkak bir el atmak lazım, yoksa hemen çökecek gidecek. O kadar efendim dayanıksız yapılıyor. Halbuki ne kadar mühim bir hadise, ne kadar önemli bir hadise. Mescitlerde ne diyoruz her zaman için? Mescitler 7 kat semaya kadar, 7 kat yerin altına kadar her tarafı mescittir. Orası bir kere Allah rızasının kazanılması için Mevla'ya vakfedilmiş yerlerdir. Onun için orası mümkün olduğunca ne yapılması lazım? Harap olduğu zaman hemen tamir görmesi lazım. Bunda kim el uzatırsa, bu men bena mesciden lillahi, kim Allah için mescit yaparsa ona Allah cennette bir köşk yapar müjdesine biiznillah nail olur. Evet. Peki diğer hadis-i şerifimize geçelim şimdi. Ve an Cabir İbni Abdillah radıyallahu anh, Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'ten rivayet edildi. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men hafera bi'ra ma'in, kim bir su kuyusu açarsa, lem yeşrab minhu kebidun harra'u min cinnin ve la insin ve la tairin, ne zaman ki o kimsenin açmış olduğu o kuyudan insan, cin, efendim kuş gibi ciğeri yanmış, susamış, susuzluktan böyle hararetlenmiş herhangi birisi içerse, insan olsun, cin olsun, kuş olsun, kim içerse illa acerahullahu yevmel kıyameti, Allah Celle Celaluhu bunların sebebiyle o su kuyusunu açtıran, onu yapan, suyun yolunu getiren kimseye ne yapar? Ecirler, mükafatlar verir kıymetli kardeşim. Su açmak da öyle. Su açmak da. Ecdadımız mesela ona da çok önemsemiş değil mi? Çok böyle kanallar yapmışlar, köprüler yapmışlar. Efendim su kemerleri yapmışlar. Kemerburgaz'dan mesela çok sular gelmiş İstanbul'un merkezine. Dolayısıyla su da çok bereketli bir şeydir, mübarek bir şeydir.
Suyu da insanlara ulaştırmak çok bereketlidir. Onu ulaştıran kimse mübarektir. Su hizmeti yapmak da güzel kıymetli kardeşlerim. Hele ki efendim biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kötü bir kadın hakkında diyor ki bir kuyunun başında susuzluktan dili dışarı çıkmış, böyle çok hararetlenmiş bir hayvancağızı görüp efendim ayakkabısıyla o kuyudan su çekti, ona içirdi. Allah Celle Celaluhu bu ameli sayesinde affetti diyor. Yani ne yapabilirdi? Önemsemeyebilirdi. Yani bana mı kaldı diyebilirdi. Mesela müşrik aklında öyle bir şey var. Yasin suresinde geçen Allah'ımız Celle Celaluhu infaka insanları yönlendiriyor ya, müşriklerin şöyle bir tavrı var. Allah istese doyuracak bir takım kimseleri, fakirleri, fukarayı. Allah istese doyuracak olduğu o kimseleri biz mi doyuracağız diyor. Müşrik aklında böyle bir şey var. Yani Allah istese onları doyurur. Allah demek ki efendim istemiyor, biz de doyurmuyoruz manasına geliyor sanki. Yani halbuki ne? Rabbimiz Celle Celaluhu vesile istiyor. Kim sebep olacak? Kim bu ecre, mükafata nail olacak ona bakıyor. Kıymetli kardeşlerim, çok mühim. Yani kim sebep olacak? Hadi bakalım içinizden kim hayra vesile olacak? Mesela Mevlamız Celle Celaluhu borçtan bahsederken men yukridullaha kardan hasenen, kim Allah'a güzel bir borç verecek diyor. Yani kendisine verilmiş gibi kabul ediyor tabiri caizse kıymetli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu'nun bir şeye ihtiyacı mı var? Ama o kadar mühim bir şeydir ki borç vermek, şu kitaplarda geçiyor. Bir kimsenin sadaka vermesinden daha kıymetlidir borç vermesi diye geçiyor. Sadaka vermesinden daha kıymetlidir. Ama şimdi borç vermek, yani Allah rızası için müminleri borç yoluyla sevindirmek olayı tamamen kalkmış gibi bir şey oldu. Meşhur böyle bir söz var. Babana dahi güvenme. Adam diyor ki ne kadar kötü bir şey kıymetli kardeşlerim. Gelen sorular arasında da böyle diyorlar. Ya ben borç aradım, aradım hocam bulamadım. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Kredi çeksem bankadan olur mu? Bankadan kredi çek diyor. Allah muhafaza etsin. Faizli bir sisteme efendim kendisi de yol vermiş oluyor, meyillendirmiş oluyor insanları. Hiç hoş bir durum değil o.
Çok kötü bir durum. Halbuki ne olması lazım kıymetli kardeşlerim? Güvene dayalı bir şey ama Müslümanların arasında güvenin yıkılması kadar kötü bir şey yoktur. Yani ben sana güvenmiyorum, sen bana güvenmiyorsun. Çok kötü bir şeydir. Bir Müslüman bir Müslümana güvenecek efendim. Velev ki ha ne deniliyor? Şöyle güzel bir tavsiye yapılıyor. Yani öyle bir borç vereceksin ki arkasında gözün kalmayacak efendim, icabında bazı kısmını ona hibe edeceksin. Durumun iyiyse, Allah Celle Celaluhu sana verdiyse, işte bu infaka teşviktir kıymetli kardeşlerim. Yani o borçtan geçmek de çok güzel bir şeydir. O borcun müddetini uzatmak güzel bir şeydir. Onun için bazı kimseler gerçekten veremiyorlarsa çok ihtimam göstermek lazım. Onlara böyle büyük müsamahalar yapmak lazım. Ama şimdi insanlar şunu da söylüyor, istismar ediyor, efendim başka şeyler yapıyor fakat benim borcumu ödemiyor. O da sakıncalı bir durumdur ama o kimseye de efendim, bu hususta nasihat verilmesi lazım. Bir an önce borcunu yerine getirmesi için. Su kanalı açmak, su kuyusu açmak, bir çeşme yaptırmak sadakayı cariyedendir zaten. Hani mümin öldüğü zaman amel defteri herkesin kapanır ama müminin amel defteri şu üç şeyden dolayı kapanmaz. Bir tanesi sadakayı cariyedir. İşte cami yaptırmakla çeşme yaptırmak aynı şeydir. Sadakayı cariye, akan sadaka, devamlı peyderpey yenilenen sadaka demek. Yani ne demek? İçtikçe birileri geliyor sana ecir. Efendim bir kimse namaz kıldığı zaman senin yaptırmış olduğun mescitte geliyor. Ecdadımız bakın burayı yaptıran da öyle yaptırmış. Tek başına yaptırmış. Kendi şahsi malından. Aslında öyle yaptırmak ne kadar güzeldir kıymetli kardeşlerim. Bugün insanların tabii hepsinin öyle durumu yok. Mümkün mertebe toplu bir şekilde yardım usulüyle bu işler yapılmaya başlandı. Ama bir Müslümanın gücü yetiyorsa bir yere, ihtiyaç olan bir yere mescit yaptıracak. Evet, ihtiyaç olan bir yere mescit yaptıracak veyahut da o mescidin ihtiyaçlarını giderecek. Mescidin nesi vardır? Efendim, mesela kıymetli kardeşlerim, bir eğitim yeri de çok güzel yakışıyor mescide. Yani bir eğitim yeri. Kur'an-ı Kerim'in tecvid, talim, kıraat usullerinin okunduğu çok güzel böyle gençlerin yetiştiği her caminin yanında olsa ne kadar güzel olur.
Çocuklar okula gidiyor. Okulun haricinde efendim böyle yarım saat, 45 dakika, bir saat gelip mescitte ders okuyorlar. Elif B'den başlıyorlar. Kur'an-ı Kerim'i söküyorlar, öğreniyorlar. Kur'an-ı Kerim'i öğrendikten sonra tecvidini, talimini öğreniyorlar. Ondan sonra bir takım gerekli ezberleri yapıyorlar. Gerekli ezberler ne demektir? Namaza yetişecek kadar, yani namazı kılacak kadar ezber yapıyorlar. Efendim caminin imamıyla koordineli bir şekilde o oranın halkı, ahalisi el veriyor. Çocuklarına da gerekli nasihatı yaparak yavrum ben senin bu camiye hem cemaate gitmeni istiyorum hem de orada Kur'an dersi almanı istiyorum. İlmihal dersi, siyer dersi. Siyer mesela ne kadar mühimdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlatan bizim çok eksik kaldığımız bir husustur. Peygamber Aleyhisselam neler yapmış, ne gibi hadiselerle karşılaşmış, baştan sona birkaç kitap bitirmek lazım. Birkaç kitap bitirmek lazım. Hele ki adam bir kitap bitirmez. İlmihalde de öyledir kıymetli kardeşim. İlmihalde muhakkak bir kitap muhakkak bitirmek lazım. Ömer Nasuhi Bilmen Efendi'nin Büyük İslam İlmihali tartışmasız herkes tarafından kabul edilen, itibar gören müthiş bir eserdir. Herkesin baş ucu kitabı olması lazım. Baştan sona okuması lazım. Öyle bir yer ne kadar yakışıyor bir caminin yanına. Bütün çocuklarımız camiyle irtibatlı, camiye gönül vermiş, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 7 sınıf insanı saydığı, hiçbir gölgenin olmadığı günde Allah'ın gölgesinde bizzat gölgelenecek 7 sınıf insandan bir tanesi kalbi mescitlere bağlı olan kimse, yani oralara devamlı giren çıkan, girdiği zaman da dört köşe olan, huzurla dolan, çıktığı zaman da böyle acaba bir daha ne zaman bu camiye kavuşacağım diye düşünen kimsedir buyurmuş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de gençlerle ilgili bir madde daha var. Gençliğinde ibadetle o gençliğini geçiren genç, yani o kimse oradan iki yerden vurmuş olacak. Efendim Allah'ın izniyle çok büyük bir mükafata nail olmuş olacak. Kıymetli kardeşlerim, onun için hani caminin ihtiyacı o yönden bitmez. Bir eğitim kurumu yanında olduğu zaman böyle çocukların caminin içinde olur, caminin yanında olur. Efendim mümkün mertebe ona hep beraber gayret etmemiz lazım. Sadece yaz kursuyla yetinmek doğru değil kıymetli kardeşlerim.
Yaz kursu çok büyük bir hadisedir, çok güzeldir ama yaz kursuyla yetinse bir kimse öbür yaza gelinceye kadar çocuk okuduklarını unutuyor, hiçbir şey bakmasa. O zaman ne lazım? Yaz kursundan sonra kış döneminde de efendim mümkün mertebe her gün yarım saat 45 dakika ayırmak suretiyle o derslere bir daha bakması lazım. Bizim en önemli derslerimiz Kur'an-ı Kerim okumak, İlmihal okumak, siyer okumak, efendim Kur'an-ı Kerim'in mesela tefsirine bakabilmek, hadislerden okumak bizim en önemli derslerimiz. Bütün dersleri efendim beraber götürmek. İslamiyet bir bütündür zaten kıymetli kardeşlerim. Bir tarafını yapıp bir tarafını aksatmakla bu iş olmaz. Nasıl ki kul hakkı hususunda her zaman uyarmaya gayret ediyoruz. Adam diyor ki kul hakkına ben çok dikkat ediyorum. Bir de Allah hakkı var. Allah hakkını es geçip kul hakkına sen ne kadar dikkat edersen et, bir tarafı çok büyük bir noksanlıkla boş bırakmış oluyorsun. Evet. Sadakayı cariyedir bir tanesi, amel defterini kapatmayacak hususlardan bir tanesi sadakayı cariyedir. Sadakayı cariyeyi hepimiz yapabiliriz. Hepimiz yapabiliriz. Bir su kanalı açmak, bir cami inşa etmek, efendim veyahut da daha basit şeylerde insanların hayrına bir şeyler bırakmak. Bir ilim bırakmak diyor Peygamber Aleyhisselam ikincisinde. Bir de salih bir çocuk bırakmak. Arkandan dua eden salih bir çocuk bırakmak. Efendim babasını annesini hatırlıyor. Cuma gecelerini boş geçirmiyor. Bir Yasin-i Şerif gönderiyor. Efendim mesela seneyi devriyesi geliyor, hatim ediyor Kur'an-ı Kerim'i. Kur'an-ı Kerim'in hatmini gönderiyor. Onun adına sadaka veriyor, infakta bulunuyor. Efendim onun adına insanları sevindiriyor. Kabrini ziyaret ediyor. Kabrini ziyaret etmek de ne kadar mühim kıymetli kardeşler. Ama kabrini ziyaret ederken de adamın bir tanesi, böyle köşe yazarlarından bir tanesini gördüm. Cep telefonundan Fatiha'yı açmış kabre dinletiyor babasının kabrine. Adam şimdi yazı yazıyor, belki milyonlar okuyor adamın yazdığı yazıyı. Yani bir takım kitleleri sürüklüyor öyle bir adam. Ama bir Fatiha okumayı beceremiyor. Yani Müslüman ki orada Fatiha dinlettiriyor. Yani var bir şey, az bir şey var yani. Ama sen nasıl Müslümansın? O kadar kitap okudun, o kadar yerleri gezdin, o kadar efendim bir şeyler yaptın, bilgi birikimin var diyelim. Niye Fatiha'yı öğrenmedin? İşte bu bizim aynamız şimdi. Gerçekten kıymetli kardeşim. Nereye ne kadar ehemmiyet veriyoruz? Bizim göstergemiz maalesef. Çok sıkıntılı bir durum.
Sen niye asıl öğrenmen gereken şeyi öğrenmedin? Değil mi? Allah Celle Celaluhu sana bu kadar fırsat verdi, bu kadar akıl verdi, zihin verdi, efendim imkan verdi ama sen onun en büyük kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i okumadın. Edebiyat okudun. Edebiyat okudun. Rus edebiyatı meşhurdur dedin. Efendim Dostoyevski'yi okudun. Gogol okudun, Pushkin okudun, Tolstoy okudun. Fransa edebiyatı meşhur dedin, Balzac okudun, Stendhal okudun. Değil mi? Yok Emile Zola okudun. Efendim öbür taraftan mesela kim var başka meşhur? Hepsini okudun. Ama en büyük kitap olan, tartışmasız en büyük kitap olan Kur'an-ı Kerim'i okumadın. Ondan bir bilgin yok. Bir yerden şiir oku denildiği zaman şiir okuyorsun. Falan kimsenin şiiriydi diyorsun. Şöyle geçiyor. Anlatıyorsun onu. Ama Kur'an-ı Kerim'den Fatiha'yı okumadın. Ezberlemedin. Onu anlatamıyorsun. Ne diyor orada? Beceremiyorsun. Onun için kıymetli kardeşim, himmet önemli. Himmet yani ideal, hedef. Bir kimsenin himmeti yüce olması lazım. Peygamber Aleyhisselam buyurmuş ki اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ mealiyel himemi. Allah Celle yüce himmetlileri sever. Himmeti yüce olanları sever. Yani ben şöyle olacağım, ben şunu becereceğim, şöyle bir kimse olacağım. Hatta bu hususta şöyle bir şey anlatılır. Bir alim vardı, meşhur bir alim. Oğluna dedi ki, yavrum dedi, sen ne olmak istiyorsun? Kim gibi olmak istiyorsun? Kimi efendim hedefine koydun dedi. O da dedi, baba dedi, senin gibi olmak istiyorum dedi. Baba dedi, ben senin gibi olmak istiyorum. Senin gibi birisi olursam benim için çok büyük bir şey dedi. O zaman babası dedi ki, ben dedi Hazreti Ali Efendimiz gibi olmak istedim, bak bu kadar oldum. Sen himmetini yüksek tut dedi. Yani biraz daha, yani orada tevazu da yapmış oldu aynı zamanda. Yani benim gibi olursan biraz nakıs himmetli olursun. Allah Celle Celaluhu yüksek himmetlileri sever, ideali hedefi büyük tutanları sever. Ne gibi? Fatih Sultan Mehmet Han gibi çocukluğunda ben İstanbul'u fethedeceğim. Ya İstanbul beni alacak ya ben İstanbul'u alacağım diyen Fatih Sultan Mehmet gibi hedefi büyük olacak. Allah Celle Celaluhu o kadar efendim isteyince, o kadar dileyince, hedefini büyük tutunca nasip ediverdi.
Men talebe şeyen vecedde vecede. Talim müteallim eseri var. Talebenin adabından bahsediyor. Usul erkanı nasıl yapması gerektiğinden bahsediyor. Orada geçer bu. Men talebe şeyen, kim bir şeyi isterse vecedde ve ciddiyetle üzerinde durar, gayretle ona çalışırsa vecede, onu bulur. Onu bulur. İsteyen talep ettiğini bulur. Sen talep ediyorsun şu hususu, hele ilim hususunda bu geçerlidir bilhassa. Efendim nedir? Meşhurdur değil mi? Allah Celle Celaluhu ilmi isteyene verir. Zenginliği istediğine verir. Zenginlik mesela adam çok istedi. Ben çok zengin olmak istiyorum. Yatıyor kalkıyor zengin olmak istiyorum. O orada pek sökmez yani. Ama ilimde ilim ayrıdır. İlmi Allah Celle Celaluhu isteyene verir. İstiyorsa bir adam gayretli bir şekilde ona devam ediyorsa ona verir. Evet. Dolayısıyla su kuyusu açmak nedir? Bir sadakayı cariyedir. Ondan içen insan, cin, kuş, canlı kim varsa, ciğeri yanmış, susuzluktan böyle hararetlenmiş kim varsa ondan dolayı Mevla Teala Hazretleri o suyu açan kimseye mükafatlar, ecirler verir. Ve men bena mesciden lillahi, kim de bir mescit inşa ederse, çok değişik bir tabir var şimdi Peygamber Aleyhisselam. Kemefhasi katatin, katat denen kuşun